Bugünkü videomuzun konusu DJI'nin Djı Fly uygulamasına getirdiği güncellemeler. Yeni bu güncellemelerle bazı şeyleri götürdü, bazı şeyleri gizledi. Bunları göstereceğim. Bir de en son sürüm olarak Djı Fly uygulamasını tanıtacağım. Çünkü yeni alan insanlar çoğu zaman bulamıyorlar ne aradıklarını. İlk öncelikle hemen başlayayım. Buradan video moduna geliyor ve diyor ki işte ben videoya geçtim. Seçenekleri sunmadı bana. 1080p, işte 2.7K, 4K video seçeneği sunmadı. Nasıl bulabilirim? Hemen sağ altta Rest and FPS yazıyor. Hemen oraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi buraya taşındı. 24 FPS, 25 FPS, 30 FPS. Buralarda herhangi bir değişiklik yok. 2.7K'da 24'ten 60'a 60, mesela 2.7K'da 60 FPS gelmiş. Yani hatırlıyorsam yoktu. 2.7'de 50 FPS var diye hatırlıyorum. Belki de yanlış hatırlıyor olabilirim. 1080p'de 60 FPS'de 60 FPS olarak kalmış. 24 ile 60 FPS arasında. FPS ne diye soracak olursanız FPS saniye başına çekim sayısı demek. Yani siz akıcı bir görüntü elde etmek istiyorsanız, yani bir vlog, eğer kendiniz çekip bir vlog yürüyüşü yapıyorsanız yani 60 FPS'te çekmeniz daha mantıklı olur. Ama daha çok sinematik çekimler çekiyorsanız bunu 24 FPS, 25 FPS'te çekmeniz daha yararlı olur. Gördüğünüz gibi video çekim sağ alta taşındı. Hemen solunda depolama var. Yani hafıza kartınızda ne kadar yer kaldığını buradan görebilirsiniz. Hemen fotoya tıkladığımızda ise hemen fotonun yanında ayarları var. Tabi bunun ayarlarında yine formatla JPEG diyor. Bunu tıkladığımızda JPEG artı RAW. RAW dediği bilgisayar ortamında daha çabuk renklendirebilmek için, işte daha kolay edit yapılabilmek için çekilen formattır. Tabi bu kadar bilginiz yoksa JPEG bizim işimizi çok rahatlıkla görecektir. Zamanlayıcı çekimi zaman 60 saniye ile 2 saniye arasındaydı zaten. Tamamdır. Burada herhangi bir değişiklik yok. Quick Shot'lara geçelim. Araç uçmadığı için Quick Shot'a geçilemiyor diyor. Panorama için de aynı. Ama panoramalara baktığımda herhangi bir değişiklik yok. Buradan direkt yine soluna çıkıyor. Oradan bakabilirsiniz. Daha sonrasında sağ altta Auto geldi. Auto'ya tıkladığınızda sizi Pro'ya geçiriyor. Profesyonel dediği shutter sayısını, enstantaneyi, pozlamayı, ISO değerlerini kendinizin ayarlamasını istiyor. Mesela şu an white balance otomatikte sürekli gördüğünüz gibi değişiklik sağlıyor. Bunu otomatikten çıkarıp ben bir tek renkte kalmasını istiyorum. İşte şu rengi beğendim diyelim, daha sarı. Daha sonrasında shutter'a geldim.
Shutter'a tıkladım. Shutter'ı biraz açarsam işte 1/20 demek, yani daha çok süre boyunca fotoğrafını çekip renkleri birleştiriyor. Böyle düşünebilirsiniz. Ama şu an 1/100 daha iyi diyebilirim. ISO dediğimiz ise videomuzun beyazlığını düşünebiliriz. Tabii ben bunları aşırı derecede çok iyi bilmiyorum. Sadece kendim deneme yanılma yoluyla bazen işte gece çekimi yapacaksam bunları kullanıyorum. Eğer siz öğrenmek istiyorsanız bunu kendiniz internetten bakıp işte ISO, shutter ya da fotoğrafçılık terimleri nedir diye bunları aratırsanız daha çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ben genelde videolarımı gündüz vakti çektiğimden yani genelde otomatikte kalıyorum. Yaptığım tek ayar ev yazıyor. Yani evaluation, bu da pozlamaya giriyor işte, yani beyaz dengesini. Genelde öğlen saatlerinde eksi 7, eksi 3 ile eksi 7 arasında değiştiriyorum. Odada çekim yapacaksam şöyle bir artı 7 bu şekilde kalmasını sağlıyorum. Şu an için eksi 7 daha iyi olabilir. Tabii sıfıra geri aldım. Tabii biz otomoda geçtik ama az önce beyaz dengesini yani white balance'ı otomatikten almıştık. Bunu da tekrar otomatiğe koymayı unutmayınız. Daha sonrasında otomatiğe böyle geçin. Yani white balance da beyaz dengesi de otomatikte kalırsa çekim için daha iyi olur. Ama dediğim gibi siz ben bu ayarları biliyorum derseniz profesyonel mod daha iyi çekimler için. Ekranın orta altında drone'umuzun yönü ne tarafa baktığını gösteren bir pusulamız ya da haritamız vardı. Bunu şu an göremiyorsunuz çünkü bu gizlendi. Hemen sol altta haritaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada bir simge çıktı. Navigasyon tuşu. Buna bastığımızda hemen sola geçti. Bu kötü oldu çünkü ben ikisini de kullanıyordum. Hani haritayı da kullanıyordum, bunu da kullanıyordum. Buraya birleştirdiler mesela. Bu benim açımdan eksi oldu. Çünkü çekim yaparken bu gördüğünüz yeşil kısım drone'un baktığı yeri temsil ediyordu. Ben buna göre kendimden uzaklaştırıp kendime geri getirebiliyordum. Yani DJI biraz güncellemeleri çok getiriyor. Bu yüzden sürekli değişiklikler yapıyor. Hemen sağ üstteki 3 noktaya tıkladığımızda bildiğiniz üzere DJI Air 2S modeli çıktı ve Air 2S de Djı Fly uygulamasını kullanıyor. Hatta aynı kumandayı kullanıyor. Bu yüzden burası biraz daha çoğaldı. Ne geldi mesela? Aeroscope geldi. Bu ne işe yarıyor? Hemen tıklayalım. Uzaktan kimlik tanıma. Aşağıdan izleyenlerin aracın nereye uçtuğunu ve kimin kontrol ettiğini takip etmelerini sağlayan taşıt plakası gibi bir özelliktir. Kişisel bilgilerinizi vermeniz isteğe bağlıdır. Bu şöyle düşünebilirsiniz. Air 2S modeli kaydettirmek gerekiyor. Siz bunları açtığınızda sizin orada uçtuğunuzu yani bir nevi kaydediyorsunuz. Yani diyelim ki orada bir olay oldu. Daha sonrasında sizi bulabilirler gibi düşünebilirsiniz. Tabi bunları kim ister ki?
Kapatalım. Biz orada sadece hayalet olarak uçalım. DJI'nin son sürümü olan 1.4.2 sürümünde ise Android telefonlar zaten önceden şarj oluyordu. Bunu kapatamıyorduk. Ve bu güncellemeyle iPhone'larda, yani iOS telefonlarda artık şarj olacak. Yani DJI bunu neden yapıyor bilmiyorum. Ben kapatmak istedikçe o kaldırıyor. Yani kumandanın şarjı aşırı derecede çabuk bitiyor. Yani bir insan telefonuna güvenmiyorsa zaten bunu açar. Sen bunu koyman gerekiyor. Biz telefonumuza güveniyoruz ki bunu kapatmak istiyoruz. Yani kumandanın şarjı drone ile bir bitiyor. Neredeyse 3 batarya şarj ettiğimde kumandayı da şarj etmemi istiyor DJI. Neden böyle bir şey yapıyor gerçekten anlamış değilim. DJI buradan sesimi duy. Hem Android hem iOS'a bunu koy. Daha sonrasında burada değişen güvenlikten gelişmiş güvenlik ayarlarına bastığımızda işte sinyal kaybolduğunda bunlar hala devam ediyor. Büyük modunu buradan açıp kapatabiliyoruz. Daha sonrasında kontrole girelim. Metre, kilometre. Ön led modunu ben kapatıyorum kendim. Yani bunu şöyle sabitlesem bunları seçebiliyorum ama yani ben dediğim gibi 1 dakika falan, yani 1 dakika değil de 30 saniye falan olsa bunun verdiği elektrik bu benim işime yarar. O yüzden bu bende kesinlikle devre dışı kalıyor. Gimbal takip modu ve BŞG modu hala devam ediyor. Gimbal yukarı hareket edebiliyor. Bunu açayım. Kendiliğinden kapanıyor. Burada görmüş olduğunuz gimbalın ayarları hala mevcut. Eğer bu ayarları yapmadıysanız kanalımdan bu videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bu tamamen benim elimin tekniğine göre ayarlanmış bir ayarlar olduğunu hatırlatmak isterim. Daha sonrasında tekrar biraz daha aşağı inelim. Bakalım. Çubuk modu 2, tuş özelleştirme, FN tuşu. Buradan tuş özelleştirme dediği, yani kumandamızın sol üstündeki FN tuş. Buna bastığımızda ne yapmamızı istiyor? Takip FPV. Yani bu modun arasında değiştirebiliyoruz. Kamera ayarlarına girebiliyoruz. AE kilit aracı. Hani ben bunu kullanmıyorum. Sadece kullandım, işte zoom yaparken kullanıyorum. Tabi siz bunu kullanmak isterseniz kesinlikle öneririm. Bu AE kilitle ya da kilidi aç dediği de, yani şu an etrafınızda dönerken güneşin geliş açılarına göre sürekli otomatikteyken kendini ayarlamaya çalışıyor. Yani siz güneşten kurtulduğunuzda orayı aydınlatmaya, güneşe doğru döndüğünde orayı koyulaştırmaya çalışıyor. Tabi siz bunu kilitlerseniz ne kadar dönerse dönsün tek renk, yani tek çekim oluyormuş gibi bunu çeker. Yani tavsiyem AE'nin, yani odaklamanın kilitli kalması yönünde olur. Kilitli kalırsa videolarınız daha hoş olur. Normalde telefon şarj edip etmeme yeri buradaydı. Şu an gördüğünüz gibi ben Android zaten yoktu. Artık iPhone'da da yok. Kameramıza girelim. Foto boyutu 16'ya 9 olarak çekiyorum ben. Yani YouTube kapak fotoğrafları vesaire koyacak olursam siz 4'e 3 oranında da çekebilirsiniz. Yani Instagram'da paylaşılması daha kolay olur. Histogram aşırı pozlama uyarısı. Tamam, bunlar hala devam. Beyaz dengesi. SD kart ön bellek kayıtta, ön bellekte sakla aktif. Burada pek değişen bir şey olmamış.
Evet. Yani güncellemeler gerçekten çok geliyor. Bu biraz can sıkıcı olabiliyor aşırı şekilde güncelleme gelmesi. Yani güncelleme geldikçe yani sürekli bazı aksilikler olabiliyor. Hani her güncelleme mükemmel gelecek diye bir şey yok. Bu da aklınızda bulunsun. Gördüğüm sorular bu yöndeydi. Genellikle dediğim gibi videonun nerede olduğunu bulunmuyordu. Bu videomda görmüş olduğum soruları yanıtlamaya çalıştım. Yani hani kanalımda Djı Fly uygulamasını detaylı anlattığım video var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Sadece değişen yerleri anlattım burada. Dediğim gibi insanlar genellikle buradan video modundan nereyi seçeceklerini bilmiyordu. Çünkü eskiden buraya basınca videonun yanına çıkıyordu buraya çıkanlar. Bu da dji Air 2S ile beraber değişiklik olarak geldi. Eğer isterseniz son güncel halini baştan aşağı anlatabilirim Djı Fly uygulamasının. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Video işinize yaradıysa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Gezgin Drone'la uçup drone.